Herkese merhaba gençler. dokuzuncu sınıf okul matematik kitabımızın otuz altıncı sayfasında alıştırmalarımız var. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci ve ikinci soruları aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayınız. Sol tarafta yüz ölçümleri, sağ tarafta yaklaşık nüfusları verilmiş. Pekin'in yüz ölçümünün şunun, Tokyo'nun yüz ölçümünden kaç metrekare fazla olduğunu söyle, sormuş bize. Bakın arkadaşlar kaç metrekare, bu da birimler önemli çünkü burada kilometre kare verilmiş. Şimdi bakın, bizim Pekin'den Tokyo'yu çıkarabilmemiz için şu üslü ifadelerin aynı olması gerekiyor. Bu onun kübünü onun karesi yapacağım. Dolayısıyla bunu azaltacağım için sol tarafı arttırabilirim. on altı yaptım. Yani buradaki bir onla şunu çarpmış oldum. on altı çarpı onun karesi. Ne yapacağım şimdi bunun cevabını yaparken? on altı çarpı onun karesinden iki nokta iki çarpı onun karesini çıkaracağım. on altıdan ilk önce bu tam kısmı çıkarın. on dört kalır. iki de çıkarırsak üç nokta, özür diliyorum. on dört demiştik. on üç nokta sekiz kalır. Çarpı onun karesi olur. Yalnız bu nedir? Kilometre karedir. Peki kilometre kareyi metrekareye çevirmek için ne yaparız? Normalde arkadaşlar kilometre, ham, dam, metre, desimetre, santimetre, milimetre birimler bunlardır. Şimdi siz kilometreyi metreye çevirirken şöyle onla çarp, onla çarp, onla çarp. Yani totalde kaçla çarparsınız? binle çarparsınız. Ama sadece bu uzunluk olarak. Metrekareye vurduğunuzda bunun karesiyle çarparsınız. Yani binin karesiyle. bin zaten onun kübüdür. onun kübünün karesiyle. Burada da üstün üstü çarpıldıysa onun altıncı kuvvetiyle. Yani bir kilometre kareyi metrekareye çevirmek için on üzeri altı ile çarparız. Yani cevabımız on üzeri on üç nokta sekiz çarpı onun karesi çarpı on üzeri altı. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. on üç nokta sekiz çarpı on üzeri sekiz olacaktır. Birinci sorumuzun cevabı bu. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bir bölgenin nüfus yoğunluğu kilometreye düşen insan sayısı ile belirlenir. Bakın kilometre kareye düşen insan sayısı ile belirlenir. Buna göre tabloda verilen şehirlerin nüfus yoğunlukları nasıl belirleneceğine dair önermenizi oluşturunuz demiş bizlere. <clears throat> Şimdi bakın kilometre kareye düşen insan sayısı olması, yani bulunması için toplam insan sayısını ne yaparsınız? Kilometre kareye bölersiniz ki her bir kilometrede ne kadar insan vardır şeklinde bir ifade oluşturabiliriz. Bursa'ya da bakalım ki iki soru arasındaki fark anlaşılsın veya üç soru. Oluşturduğunuz önerme yardımıyla Tokyo, Delhi ve Pekin'in nüfus yoğunluklarını hesaplayınız. Az önce kurduğum cümleyi yazabilirsiniz. Ben şimdi buraya uzun yazayım mı? Ne yapacağız? Nüfusu, nüfusu, yaklaşık nüfusu yüz ölçümüne bölerek nüfus yoğunluğu düşünebiliriz. Çünkü kilometre kareye düşen insan sayısı ile belirleniyor. Nüfusu yüz ölçümüne bölerek bulabiliriz. Oluşturduğunuz önerme tamam, hadi bulalım. Mesela Tokyo'nunkini bulalım. Tokyo'nunkini bulurken ne yapacağım dedim az önce. üç nokta yetmiş dördü çarpı on üzeri yediye bölü kilometre kareye böleceğim. Yani çünkü kilometre kare başına düşen insan miktarını arıyorum. Şimdi arkadaşlar ondalık sayılarda bölmeden bahsedeyim. Şu yukarıdaki üç yüz yetmiş dördü virgülden kurtarmak için iki basamak kaydırdığımda aşağıdaki iki nokta ikiyi de iki basamak kaydıracağım. Bir basamak kaydırıp bir de sıfır koyacağım. Çarpı burada çarpmada böl, yani çarpmada şunlar sadeleşebilir. Bölmede de bunlar onun yedinci kuvvetini onun karesine bölerken üstler çıkarılır. Onun beşinci kuvveti yazılabilir. Sonra şurada bakın bir sıfırla şuradaki onun beşinci kuvveti sadeleşebilir. Yani cevabımız üç yüz yetmiş dört bölü yirmi iki çarpı on üzeri dört olabilir. Acaba üç yüz yetmiş dört yirmi ikiye tam bölünüyor mu arkadaşlar? Kesinlikle bölünüyor. Şöyle anlatayım size. Şimdi dört ile üçü topladığınızda ortadaki yediyi veriyorsa bu sayı on bire bölünüyordur. on bire bölerseniz bu otuz dört yapar. Bak bunlar çok kıymetli bilgiler. on bire böl, bu da iki yapar. iki ile otuz dördü sadeleştirdiğinde on yedi çarpı on üzeri dört kilometre kare başına düşen insan miktarı olacaktır. Aynı şekilde Delhi'yi bulalım. Farklı bir renkle bulalım. Şöyle. Ne yapacağız? üç nokta on dört çarpı on üzeri yediyi bir nokta beş çarpı onun karesine böleceğiz. Yine aynı şekilde virgül kaydırma tekniği kullanıyorum. üç yüz on dört aşağıda virgül kaydırıyorum yüz elli. on üzeri yediyi onun karesine bölersek on üzeri kaç olacak? beş olacak diyebilirim. Devam ediyorum. Değil mi? Bir sıkıntı yok. üç virgül on dört. Şimdi birer sıfır sadeleştirdiğimde şu şekilde on üzeri dört olacak. Şöyle e, üç yüz on dört, üç bir daha dört, dört, üçe de bölünmüyor, beşe de bölünmüyor. Bu sadeleşmiyor gençler. üç yüz on dört bölü on beş çarpı on üzeri dört diye bir yoğunlukta buradan gelecek diyebiliriz. Şimdi Pekin'in nüfus ölçümünü de e, şuraya yeşille hızlı bir şekilde bulacağım bu sefer. Ne yapacağım? Şuraya iki nokta on beş çarpı on üzeri yedi bölü bir nokta altı çarpı on üzeri üç. Yine virgül kaydırma tekniği iki yüz on beş, yüz altmış, on üzeri dört oluyor. Bu sıfırla bunun bir tanesi kayboluyor. iki yüz on beş bölü on altı çarpı on üzeri üç olacak. Bu da nerenin? Pekin'in nüfus yoğunluğu diyebiliriz. Çünkü iki yüz on beş zaten on altıya bölünmez diyeceğiz dedik.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. iki. İkinci sorumuz bu kadar. Nüfus yoğunluğunu bu şekilde bulduk. Biraz üslü sayılardan tekrar yapıp köklü sayılardan da çalışıp hemen bir sonraki konumuza devam edeceğiz. Bu arada yeşil rengi çok hoşuma gitti. Bu soruyu bir daha yeşille çözeceğim. Şöyle ki <laughs> e, gençler, e, umarım dersiniz güzel geçiyordur. İyi vakit geçiriyorsunuzdur. E, dokuzuncu sınıf, e, sekizinci sınıfın hafif bir tekrarıyla başlıyor gençler. Resmen hani önceki yılla bir devamlılık söz konusu. O yüzden e, geçmiş kitaplarınızdan da, yani sekizinci sınıf kitaplarınızdan da çalışabilirsiniz. Üslü sayı ve köklü sayı orada da vardı. E, buradan beni dinleyerek de e, bir konu özeti çevirmiş oluyorsunuz. Hem de sorular üzerinden diyebiliriz. Hem de Milli Eğitim'in, yani resmi e, ki, e, kitapların bir üzerinden geçip neyin olup neyin olmadığını. Çünkü sınavlarınız o Milli Eğitim kitaplarına göre ayarlanacak deniyor. O yüzden de bunları izlemeniz faydalı olacaktır diyelim ve üçüncü sorumuza devam edelim. Şimdi gençler burada üslü sayılarda meşhur bir işlemimiz var. iki üzeri iki a artı iki üzeri iki a çarpı iki üzeri eksi bir diye bunu üslü sayılardaki çarpma özelliklerinden ayırabilirsiniz. Aşağıda da yine bir ayırma özelliği var. Bunları bakın detaylı anlatıyorum. dört üzeri bir eksi iki üzeri iki a çarpı iki üzeri üç olacaktır. Yukarıyı iki üzeri iki a parantezine aldığımda şuranın tamamını aldığım için bir artı buranın da iki üzeri iki a'sını aldığım için orada da iki üzeri eksi bir, o da bir bölü iki eşit olduğunu bir öğrendik. Şimdi bakın arkadaşlar, bu dört dediğim şey, bazı şeyleri böyle uzun uzun yazarsak işleme doyamayız vallahi. Bir sürü uzun işlem olur. Bu iki üzeri iki a oldu mu? Oldu. Şimdi şununla şu birbirine eşit mi? Eşit. iki üzeri iki a parantezini alıyorum bu sefer. Parantezi aldım. Burada ne kaldı? dört. Burada ne kaldı? dört eksi şu ikinin kübü kaldı. Yani sekiz. Şimdi bakın çarpım durumunda olduğu için şu iki üzeri iki a'lar sadeleşir. Yukarıda rasyonel sayılarda işlem yapıyorum. iki kere bir, iki bir daha üç bölü iki. Aşağısı dört eksi sekizden eksi dört. Rasyonel sayılarda bölme ilk kesir aynen kalır. İkinci kesir ters çevrilir, çarpılır. Oradan da eksi üç bölü sekiz olacaktır sorumuzun cevabı. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Şöyle renklendirelim ortamı. Mor. Şimdi bakın on altı biliyorsunuz ki iki üzeri dörttür. Mor seçtik, siyah çıktı. Mor olsun. İnatçı olalım biraz. Hadi bakalım. Şurada. Şimdi on altı nedir? iki üzeri dörttür. iki üzeri dördün bir bölü dördüncü kuvveti. altı yüz, pardon, heh, orayı yaptık. Şimdi bir de en büyük parantezimiz var. Ondan canınız sıkılmasın. altı yüz yirmi beş nedir? beşin dördüncü kuvvetidir gençler. Bunun da bir bölü ikinci kuvvetini alın diyor. Ve en son bunun bir bölü üçüncü kuvvetini alır. Üstün üstü çarpılırsa dört ile bir bölü dördü çarptığımızda dörtler gidecektir. Burada iki oluşacaktır. Üstün üstünü çarptığımızda dört ile bir bölü ikiyi çarptığımızda iki ile dört sadeleşecektir. Buradan da beşin karesi gelecektir. Bunun bir bölü üçüncü kuvvetini alacağız. Bakın iki. Burası kaç yaptı? yirmi beş. yirmi yedi yaptı. yirmi yedinin bir bölü üçüncü kuvveti.
Gençler ki bu da yirmi yedi biliyorsunuz üçün kübüdür. üçün kübünün bir bölü üçüncü kuvveti. Bu üçler de sadeleşiyor üç ile bir bölü üçü çarpınca arkadaşlar. üç bölü üçten bir oluyor. Öyle sadeleşme de böyle pratik yapılabiliyor. Sakın bu üç ile üçü çarpmayın. Bölünüyor çünkü. Sonucumuz ne çıkıyor? üç çıkıyor diyebiliriz. Evet, şöyle bir renk seçelim. Arkadaşlar köklü sayılarda dört işlem yaparken köklü sayıların derecesinin ve içerisinin aynı olması gerekiyordu. Ama şu an aynı değil. Peki ne yapacağız? Kök doksan altının biz on altı çarpı altı olduğunu biliyoruz. Ben bunları buraya yazayım. Bak bu on altı çarpı altıdır. elli dört nedir? Bir şeyin karesi olarak düşünürseniz altı çarpı dokuzdur. yirmi dört nedir? Yine bir şeyin karesi olarak düşüneceksiniz. Bakın şöyle bir tüyo vereyim. Bu da dört çarpı altıdır. Bak bütün çarpanlarda altı var ya, altı içeride kalacak belli. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Şu on altıyı dört olarak dışarı çıkardım. İçeride kök altı kaldı. Eksi. Şu dokuzu üç olarak dışarı çıkardım. Dışarıda da bir üç A olduğu için dokuz oldu. Yine kök altı içeride kaldı. Şuradaki dördü gençler, şuradaki dördü iki olarak dışarı çıkardım. on. O da ne oldu? altı oldu. Yine içeride kök altı kaldı. Şimdi kök sekizi biliyoruz. dört çarpı iki, iki kök iki meşhurdur. Kök sekiz herkes bilsin. Artı elli de biliyorsunuz yirmi beş çarpı ikidir. yirmi beş dışarı beş diye çıkar. Dışarıda da üç olduğu için on ile çarpılır. on beş kök iki. Haydi bakalım. Şimdi ben size biraz fosforlu kalemle şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yeşili seçmiştim. Bakın şu kök altılar aynı ya. Bunlara hiç karışmıyorsunuz. Katsayıları topluyorsunuz. Tamam mı? Nasıl toplayacağız? Yine şöyle bir yeşille devam edelim. dörtten dokuz çıkarırsanız eksi beş, on toplarsanız artı beş. Yanına kök altıyı koyuyorsunuz. Yine kök ikiler aynı, katsayıları topluyorsunuz. O da on yedi kök iki oluyor diyeceğiz. Arkadaşlar kök altı ile kök iki bölünebiliyor. Burası beş bölü on yedi çarpı kök üç olacaktır. Çok uyuz bir sonuç çıktı. İnsan diyor ki böyle bir şey ayarlamamışlardır. Böyle güzel bir şey sonuç çıkmayınca da böyle de acaba yanlış mı diye bir daha kontrol edesi geliyor insanın. on altı dışarı dört diye çıktı. dört kök altı. Hiçbir sıkıntı yok. elli dört altı kere dokuz elli dört. dokuz dışarı çıktı. üç kere üç dokuz. Eksi de bir sıkıntı yok. altı kere dört yirmi dört. dört iki de olarak dışarı çıktı on. Onda da bir sıkıntı yok. on, on dört dokuz çıkar beş. sekiz eşittir iki kök iki. elli de beş kök iki. üç ile çarparsak on beş kök iki. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Cevap budur diyebiliriz. Evet. Son sorumuzda devam edelim. Onu da kırmızıya geri dönelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu an burada yapacak bir şeyiniz yok. Dolayısıyla şuradaki paydayı bir eşlenikle çarparsanız olaya bir renk gelebilir. Hemen şuraya geniş geniş şu soruya odaklanıp yapalım. Şimdi işlem devamlılığı açısından geriye kalan her şeyi aynen yazın. bir kök yedi. Ne olur? on sekiz çarpı beş eksi kök yedi olur arkadaşlar. <clears throat> Bölü aşağısı ise iki kare farkından yirmi beş eksi yedi çıkar gençler. Bakın iki kare farkını detaylı yazayım size. beşin karesi eksi kök yedinin karesi çıkar. Şimdi eşittir dedim. Kök içinde gösterdim. yirmi artı kök yedi artı on sekiz çarpı beş eksi kök yedi bölü. Bakın beşin karesi yirmi beş yapar. Kök yedinin karesi de yedi yapar. yirmi beşten yedi çıkarırsa kaç yaptı? on sekiz. on numara oldu arkadaşlar. Çünkü bu on sekizler çarpım durumunda olduğu için sadeleşir. Çektim. Burada yirmi artı kök yedi var. Burada da beş eksi kök yedi var. Ana artı kök yedi ile de eksi kök yedi gitti. Karekök yirmi beş geldi. Karekök yirmi beşte kök dışına ne diye çıkacak? beş diye çıkacak diyebiliriz arkadaşlar. Gerçek sayıda aralık kavramına geçeceğiz. Konu ile ilgili etkileşim içeriğine ulaşmak için kare kodu okutabilirsiniz. Buradan da arkadaşlar kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yaparsanız da çok sevinirim. Sizler de az önce söylediklerimi unutmayın. Cümle düşük oldu, kusura bakmayın. Hoşça kalın.